Bitki yetiştireceksek bitkiyi çok iyi tanımalıyız. Bitki yaprakları içerisinde klorofil adında bir renk pigmenti sayesinde ışık enerjisini besine çevirmektedir. Bu klorofil pigmentini yaprakları alkol ile ezdiğinizde ortaya çıkarabilirsiniz. Klorofil pigmentinin bitkide ulaşabilmesi için mutlaka magnezyum ve demirin bitkide bulunması gerekmektedir. Eksikliklerinde ise mevsiminde olmasına rağmen yaprağın damarları etrafında klorofil kaybına bağlı oluşan yeşil rengin kaybolduğunu gözlemleyebiliriz. Klorofil yaprak damarları ile taşındığından damarlar yeşil ancak yaprak içinde ve dışında yeşil rengin kaybolduğunu göreceksiniz. Magnezyumun ve demirin eksikliği ile alakalı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Şu an konumuz itibariyle klorofilin, magnezyumun ve demirin tamamıyla bitkide olduğunu varsayarak besin gerçekleştirilmesi için ışığa ihtiyaç duyulmaktadır. Işık dalgalar halinde yayılan bir elektromanyetik enerjidir. Dalgalar halinde yayılıyor ise dalgaların boyutu olmaktadır ve dalga büyüklüğüne göre sıralanmaktadır. Biz görebildiğimiz gün ışığını ele alacağız arkadaşlar. Gün ışığını prizmadan geçirdiğimizde mor, mavi, yeşil, sarı ve turuncu renklerde oluşan bir spektrum ortaya çıkar. Buna elektromanyetik spektrum denmektedir. Bununla ilgili görselimizi şimdi ekrana yansıtıyorum. Buna elektromanyetik spektrum deniyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı renklerden oluşmaktadır. Bitki fotosentez yaparken kullandığı en yoğun renk arkadaşlar 400 nanometre ile mor ve 700 nanometre ile kırmızıdır. Yeşil rengi hemen hemen hiç kullanmaz. Kullanmadığı için yaprakları yeşil görürüz arkadaşlar. Yeşil renk geldiği gibi klorofil pigmentince yansıldığı için yaprakları yeşil görürüz. Mavi rengi çok az kullanır. Peki bu fotosentez olayında kullanılan renk skalasını nasıl anlayabiliyoruz? Bununla ilgili yapılmış bir deney var. Gün ışığını prizmadan geçirerek elde edilen. Bunu size şimdi takdim ediyorum. Buradan bakmanızı rica ediyorum. Gün ışığının prizmadan yansıtılmasıyla arkadaşlar şemada görüldüğü gibi klorofil çözeltisine yeşil ışıkla mavi ışığı tuttuğumuz zaman yeşil ışıktan hiçbir şekilde arkadaşlar elektrik ve besin üretilemediği için bakın galvanometreye gördüğümüz zaman %90'a yakın bir elektrik akımı gözlemlemekteyiz. Mavi ışığa baktığımız zaman çok az bir fotosentezi kullanımı görüyoruz. Bu sebepten dolayı mavi ve yeşil ışıklar fotosentez üzerine bir etkisi bulunmamaktadır. Bu deneyim bir de morla kırmızı ışık üzerinde olanı var. Arkadaşlar neredeyse tamamını fotosentezi kullanmaktadır. Neredeyse 0 veya 0,1'i göstermektedir. Bu nedenle yurt dışında ışıksız ortamda bitki yetiştirici yapanlar tamamıyla Elektromanyetik spektrumun mor ve kırmızı renklerinin harmanıyla oluşturulan bir renk skalası kullanmaktadırlar. Benim kullandığım elektromanyetik spektrumu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben mor ve kırmızı renk skalasını tercih ediyorum. Bitki üzerinde fotosentezi bir hayli arttırmaktadır. Altın çilek bitkisinin mor ve kırmızı renklerle gelişimini görmektesiniz. Ben bunu 2020'nin Aralık ve 2020'nin Şubat ayları arasında yetiştirdim arkadaşlar. Yani güneşin ve mevsimsel şartlardan arındırılmış bir ortamda mor ve kırmızı ışık fotosentezine katarak oluşturmuşuzdur. Fotosentezde magnezyum ve demir olmazsa olmazlardandır arkadaşlar. Klorofilin etken maddeleri olup arkadaşlar bitkinin besin sağlaması için gerekli olan bir elementtir. Bitkimiz daha bu elementlerin eksikliğini hissetmeden, belirtilerini daha biz gözlemlemeden tatbik etmemiz yerinde olacaktır. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Daha önceki videolarda bahse konu olduğu üzere 1 litre arıtılmış veya temiz suyun içine, bütün elementler için aynıdır, 2 cc'dir arkadaşlar. 2 cc olmak üzere koyup karıştırıyoruz. Elde etmiş olduğumuz bu 1 litrelik çözeltiyi arkadaşlar birden tatbik etmiyoruz. Yine elimizde bulunan ölçü aletiyle 2 defa olmak üzere 4 cc olarak tatbik ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani 1 litrelik çözeltiyi bir anda dökersek bitkiye zarar veririz. Magnezyumun fazlası da zarardır arkadaşlar. Klorofilin oluşması için bu iki ana etken maddenin aynı anda tatbik edilmesini önermiyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi 4 cc olarak bitkiye vermemiz gerekmektedir. Gördüğünüz şekil üzere magnezyum ve demir ihtiyacını gözlemleyebiliyoruz. Neden? Bahar ayından yaz aylarına doğru gittiğimiz bir süreçte yeni sürgün vermek suretiyle yapraklarını oluşturmakta bitki. Görüyorsunuz klorofilin eksik bulunması veya daha henüz üretim aşamasından olmasından dolayı arkadaşlar yapraklar açık yeşil renktedir. Demek ki bu aylarda vejetatif olarak uzadığından, büyüdüğünden dolayı bitkinin azotla fosfor yanında klorofili oluşturmak için magnezyum ve demire ihtiyaç duymaktadır. Magnezyum ve demirin eksikliğinde bu yapraklarda özellikle hızlı taşındığı için arkadaşlar yaşlı yaprakların bakın damarları arasındaki renklerde değişim olacaktır. Ama yaprağınızda magnezyumun yeterli miktarda olduğunu görmek için yeşil rengin olması gerekmektedir. Magnezyum ve demiri hiçbir zaman eksik etmeyin. 4 cc olarak uygulayın.